UA Fragrance kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle klon parfüm ve orijinal parfüm karşılaştırma serimizde Louis Vuitton'dan İmagination, Haramain'den Aqua Dubai parfümüyle birlikteyiz. Ama tabii ki de şunu söylememiz gerekiyor bu iki parfümü karşılaştırmadan önce. Aqua Dubai fiyat olarak Imagination'ın 4 kat daha altında bir fiyatlandırmaya sahip. O yüzden karşılaştırmamızı buna göre yapacağız. Sizin de bu konuda bilginiz olsun. İlk başta Aqua Dubai'yi sıkalım ve açılışına bakalım. Evet, şimdi bir de Louis Vuitton'u sıkalım. İmagination. Evet. Şimdi öncelikle şunu söylemek lazım. Açılışlarında Aqua Dubai'nin biraz daha meyveli bir açılışı var. İçerisinde kullanılan sitrus biraz daha basit geliyor bana. Yani ilk başta basit bir sitrus, ananas, üzüm notalarıyla bizi karşılıyor. Fakat Imagination'da öyle değil. Imagination'da çok güzel bir çay notası ve sitrus notaları bizi karşılıyor. Bir de tabii ki de alttan alttan biraz ambroksan geliyor. Çok dengeli bir açılış yapıyor kesinlikle İmagination. Yani koklamaya doyamayacağınız seviyede bir parfüm İmagination. O yüzden klonunu yapmak da çok çok zor. Öncelikle şöyle bir karşılaştırmayla başlayalım. Açılışlarında evet, Aqua Dubai'nin biraz daha meyveli bir açılış olduğunu söylemek mümkün. Imagination'da meyve notaları pek yok. Sadece bir portakal notası mevcut. Biraz sitrusluğu o veriyor. Bir de bergamot notası. Ama onun dışında Imagination'da zaten bir meyve notası kullanımı yok. İmagination güzel bir çay parfümü. Aslında Aqua Dubai burada farklılaşıyor biraz. Çünkü Aqua Dubai bence bir çay parfümü değil. Bence bir musk parfümü. Yani şöyle söylememiz gerekiyor. İçerisinde bulunan notalar Imagination'ın çok daha kaliteli, çok daha farklı notalar. İşte baktığımızda hep bir yerlere özgü, işte Sicilya bergamotu, Sicilya limonu, işte Tunus tarçını falan gibi böyle değişik değişik bir yerlerden alınmış notalar mevcut. Fakat Aqua Dubai'de öyle. Şunu söyleyelim. Aqua Dubai ve İmagination bence farklı iki parfüm. İmagination çok daha keskin, çok daha çay temalı ve soft bir parfüm. Fakat Aqua Dubai daha sabunsu, daha meyveli, daha yeşil temasının daha baskın olduğu bir parfüm. Yani bu Imagination'ı çok özel yapan şey içerisindeki bence çay yaprağı notası. Tabii ki de iyi bir karışım olması da İmagination çok iyi yapıyor. Fakat içerisinde fark yaratan şey bence o çay yaprağı. İşte biraz Aqua Dubai bu çay yaprağını vermeye çalışırken biraz daha green, yani biraz daha yeşil bir noktaya taşımış parfüm. Fakat bu parfümü biraz daha Imagination'dan uzaklaştırmış bence. Yani ikisi farklı kulvarlarda parfüm olarak değerlendirecek olursak Aqua Dubai çok güzel bir yaz parfümü olarak değerlendirilebilir. Ama Imagination klonu olarak bakarsak kalite ve işte içerisindeki nota kullanımı bakımından Imagination'la kesinlikle boy ölçüşemeyecek derecede bir fark var. Tekrar dönecek olursak konuya, içerisindeki açılışında özellikle meyve notaları ve işte çay yaprağı biraz geliyor. Açılışında kötü bir sitrus notası var bence Aqua Dubai'nin. Bu da biraz daha parfümü kalitesiz gibi gösteriyor. Yani biraz limon kolonyası gibi kullanılan bir sitrus baskın açılışında. Fakat devamında musk ve vanilya da devreye girdikçe parfüm çok daha sabunsu ve tatlı bir hale geliyor. Yani daha böyle ten kokusu gibi bir noktaya evriliyor. Fakat Imagination öyle değil. Imagination açılışından itibaren çok daha keskin, çok daha temiz ve çok daha vurucu bir koku, kendini hissettiren bir koku. Ama Aqua Dubai biraz daha ortamda çok güzel, temiz bir koku var dedirtebilecek bir koku. Aralarındaki bence en büyük fark bu. Evet, yani Imagination'ın aslında devam edişinde de o çay yaprağını ve diğer notaları görebiliyoruz. Ambroxan'ı özellikle. Fakat Aqua Dubai değişiyor. Aqua Dubai şu an biraz daha tatlı açıkçası. Yani ilk başta daha citrus baskınken şimdi biraz daha musk ve vanilya devreye girdi. Biraz üzüm, biraz kavun devreye girdi ve daha tatlı bir hale geldi. Yani bu tatlılıktan hoşlanan insanlar için kesinlikle önerebilirim. Kalıcılık ve yayılıma da bakalım. Kalıcılık ve yayılım da ben tende test ettiğimde Imagination 6-8 saat düzeyinde benim tenimde kalıyor. Yani çok performanslı bir parfüm kesinlikle değil. Özellikle fiyatına göre bence düşük performanslı bir parfüm. Fakat Aqua Dubai tende 24 saati gördü bende. Yani kimisinde tabii ki daha az kalıcı bir hale gelecektir. Fakat ben de 24 saate kadar çıktı. Yani ertesi günde kolumda hissedebiliyordum parfümü. O yüzden çok özel bir seviyedeydi bence. Yani kalıcılık ve yayılım olarak Aqua Dubai daha ön planda, daha güzel bir seviyede diyebiliriz. Fakat koku kalitesi, koku, işte notaların farkı, işte kokunun etkileyiciliği olarak kesinlikle Imagination ondan 3-5 kat daha önde. Farklı bir parfüm sınıflandırması olarak ele alırsak Aqua Dubai çok güzel bir yaz parfümü. Yani tatlı kokulardan hoşlananlar, fresh kokulardan hoşlananlar, sabunsu kokulardan, özellikle sabunsuyu vurgulamamız lazım. Sabunsu kokulardan hoşlananlar için kesinlikle Aqua Dubai müthiş bir yaz parfümü olacaktır. Fakat Imagination daha keskin, daha etkileyici koku arayanlar için, daha net bir koku arayanlar için çok güzel bir yaz parfümü olacaktır. İkisi de çok iyi parfümler. Ben Imagination'ı puanlandıracak olursam Kalıcılık ve yayılımdan biraz düşürecek olacağım puanını. Buna rağmen en az 7,5 7,80 bandında bir puanlama olacaktır 10 üzerinden. Fakat Aqua Dubai'nin öyle değil. Aqua Dubai içerisindeki nota kalitesine bakacak olursak bence biraz daha altta kalıyor maalesef. Yani yayılım ve kalıcılık olarak kesinlikle bir 10 üzerinden 3 puanı alıyor. Fakat koku kalitesi olarak en fazla 1,5-2 alabilir. O yüzden 10 üzerinden 4,5-5 arasında bir puan veriyorum ben Aqua Dubai'ye. Yani etkileyici bir koku arıyorsanız Imagination'ı kesinlikle öneririm. Yaz için ikisi de çok güzel parfümler olacaktır. Özellikle performans olarak Aqua Dubai sizi çok mutlu edecektir. Yani sabunsu ve fresh kokulardan hoşlanıyorsanız Aqua Dubai'yi net olarak tercih edebilirsiniz. Ve performanslı koku arıyorsanız Aqua Dubai çok iyi olacaktır sizin için. Benzerlik oranına gelecek olursak, yani bence benzerlik oranları %45-50 bandında. Yani ben çok çok benzer göremiyorum. Evet, biraz havada özellikle anımsatıyor kokuyu ama kesinlikle farklı parfümler. Bir de şunu da söylemek lazım. Imagination Eau de Parfüm konsantrasyonunda daha düşük bir konsantrasyon. Ama Aqua Dubai Extrait konsantrasyonunda, yani çok daha yoğun bir konsantrasyon. Zaten yoğun da bir parfüm. Yani Imagination'dan bir farkı da o. Daha yoğun notaları daha çok hissediyorsunuz. Ama notaların yüksek kalitesi olmadığı için o yoğunluk biraz alt planda kalıyor. O yüzden ben tercih edecek olsam fiyat performans olarak evet alabiliyorsam Aqua Dubai'ye giderdim. Yani daha doğrusu alabiliyorsam Imagination'a giderdim. Ama alamıyorsam Aqua Dubai'yi de alternatif olarak kesinlikle yaz boyunca kullanırdım. Yani adınızdan söz ettirecektir ikisi de. Mutlaka ikisi de çarpıcı bir etki yaratacaktır. Etrafınızdakiler tarafından hissedilecektir. Fakat tercih edecek olsam ben tabii ki de Imagination tercih ederdim. Yani koku kalitesi, notaların kullanımı benim için daha ön planda olduğu için ben Imagination tercih ediyorum. Fiyat performansa bakacak olursak kesinlikle Aqua Dubai daha net bir noktada bence. O yüzden fiyat performans için bakıyorsanız Aqua Dubai, ama fiyat performansı önemsemiyorsanız, koku kalitesine ve nota kalitesine bakıyorsanız bence Imagination. Evet, bugün Imagination'la Aqua Dubai'yi karşılaştırdık. Bir klon ve bir orijinal parfüm olarak. Bu karşılaştırmaların devamını istiyorsanız mutlaka kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir de neyi karşılaştırmamı ya da neyi incelememi istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. İncelenmedik koku bırakmayacağız.